Merhabalar. Hepinize Antalya'dan selamlar. Bugün yaz gününden kalma bir gün var. 2023'ün ilk turundayım. Ocağın ikisi. Bu yıl için sizlere sağlık, sıhhat, bol pedallı günler diliyorum. Şu anda Fantastic Park'tayım. Buradan Güver Kanyonu'na geçeceğim. Oradan kanyonun zeminine, dere kenarına ineceğim. Daha sonra tekrar tırmanıp kanyonun diğer bir girişi var. Oraya geçeceğim. Bugün dağlı, ormanlı, nehirli, patikalı, bol eğlenceli bir tur olacak. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Hadi bakalım tur başlasın. Evet, şu anda Güver Uçurumu'na gidiyoruz. Antalya Korkuteli yolu üzerinde Güver Uçurumu sapağına geliyorum. Birazdan içeriye gireceğim.
Güver Uçurumu girişine geldik. Ancak burası araç trafiğine kapalı. Şuradan bir geçelim bakalım. Güver Uçurumu Milli Parkı'na girdim. İleride 2,5 kilometre ileride 3 tane seyir terası var. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Seyir terasından güzel manzara var. Aşağıya doğru bakalım seyredelim. Bu sağ taraf dama dama, yani alageyik koruma sahası. Tek tük de olsa arada bir görünüyorlar ama çok ürkek oldukları için en ufak bir seste kaçıyorlar. Görüntülemesi çok zor. Birinci seyir terasına geldim. Sol tarafta balkon yapmışlar. Kanyonun derinliği 117 metre. Muhteşem bir doğa. İkinci seyir terası burası.
2 ve 3 numaralı seyir terasları birbirine çok yakın. Arası 50 metre kadar. Hadi aşağıya kanyonun altına inelim. Güver Uçurumun çıkışına geldim. Güver Uçurumundan çıkış yaptım. Şimdi Antalya istikametine gidip ileride cami var. Caminin oradan sağa vadiye doğru inen eski Korkuteli yolu var. Oradan aşağı ineceğim. Yol sapağına geldim. Buradaki camiden içeriye doğru gireceğim. Burası eski Korkuteli yoluna bağlanıyor. Karşıda Bey Dağları'nın silüetleri. Sol tarafta Antalya. Kanyona inen yol sağ taraftan bu yol iniyor. Sol taraftaki yoldan.
Burada demir kapı vardı. Yazları kapanıyor yangın sebebiyle. Ama kışları açık. Az önce karşı tepedeydim. Oo, yol çok kötü olmuş. Güver uçurumunun aşağısında bulunan kanyona indim. Burası gölge ve çok soğuk. Bisiklet buraya kadar.
Dostlar, bu güzel yerden şimdi ayrılıyorum. Şu karşıdaki tepeye çıkacağım. Onun arkasında kanyonun diğer ucu var. Oraya geçeceğim. Size orayı da göstereyim. Evet dostlar. Şimdi bu taraftan gidelim içeriye. İleri doğru. Buranın ismi Kapuz Boğazı olarak geçiyor. Güver Kanyonu olarak da adlandırılıyor. Ben size hep Güver Kanyonu dedim ama tabelalarda Kapuz Boğazı olarak göreceksiniz. Evet, buradan geçeceğiz. Evet. Kayar diye korkuyorum. Üzeri yosun. Ayağımın altında da kaller var. Hoppa. Sanırsam kurtardık. Evet. Evet, Güver Kanyonu'nun diğer ucu Kapuz Boğazı. Oo, kalabalık.
Evet dostlar, bir turun daha sonuna geldim. Güver Uçurumu, Güver Kanyonu, en son olarak da Kapuz Boğazı olarak bilinen bölgeye geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni turlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.